Bin oldu. Sen en iyisi bize bir tane şey yap da, Tanrı yap da biz o Tanrı'yla bu insanları avutalım. Evet, oradaki insanları sırf avutmak için. Yani o insanlara şunları söyleyemediler. Arkadaşlar biz iman ettik. Biliyorsunuz haberimiz var. Çünkü orada 12 tane aile var. Yani 3 milyona yakın insan var orada. Yani diyemediler ki ya kardeşim biz iman ettik. Bu kadar olaylar yaptı Tanrı, bilmem ne yaptı. Bekliyoruz bakalım, bekleyelim. Mutlaka her şeyin bir açıklaması olacaktır. Musa geldiği zaman her şeyi bize anlatacaktır. İman ettiğimiz Tanrı'ya ihanet edemeyiz demediler. Ne yaptılar? İnsanlardan kurtulmak için, insanların konuşmasından, insanların tantanasından kurtulmak için gittiler Harun'a, başına adamın yediler, bitirdiler. Dediler bize bir tane put yap, bize bir tane ilah yap ki biz de diyelim bakın ha gördünüz ha büyük adam Harun size Tanrı'yı yaptı. Ya gördünüz mü? Bugün de aynısı oluyor. Bugün de aynısı oluyor. Bugün de bakıyoruz iman etmiş olan arkadaşlara, internetten Tanrı arıyorlar. İnternetten arıyor Tanrı'yı ya. Aynı işte İsrail'de, yani o İsrail'de Mısır'dan çıkan İsraillerin Tanrı'yı araması gibi aynı bugün de internetten Tanrı arayan insanlar. Evet aynı. Ya adam Tanrı'nın kitabına iman etmiş ama elindeki kitabı bırakmış. Adam internetten mucizeler, internetten bir acayip şeyler arıyor. Bunu yapanlar sadece imanlar da değil. Pastörler de yapıyor. Pastörlerde de görmüş. Adamın biri pastör olmuş. İnsanlara diyor ki efendim senin bir tane meleğin var. Adını söyleyeceğim sana. Sen gel bana katıl. Sana meleğinin adını söyleyeyim. Efendim böyle şey olur mu? Bu kitabın neresinde var? Yok. İşte bugün de insanlar ne yapıyorlar? Aynen böyle internetten Tanrı'yı arıyorlar. Adam pastör olmuş. Adam diyor ki efendim bu kitaptaki bu ayet şeyler var ya, dualar. Bunlar diyor yanlış. Aslında İsa'nın bir öğrencisi vardı. Onun bir tane kitabı vardı. Aslında o İncil kitabı oydu. Yahu iman ederken bu kitaba iman etmemiş miydiniz? Sevgili arkadaşlarım. Bu kitaba iman ettiniz yani. Okudunuz, baktınız. Tanrı yüreğinize dokundu, iman ettiniz. Sonra birileri sizi hizmetçi yapmış, hizmet ediyorsunuz. Ya kendi okuduğunuz, iman ettiğiniz kitabı nasıl yalanlarsınız? Ondan sonra birileri çıkıp dediği zaman da efendim bu kitap bunların kitabı değişmiş, bunların kitabı doğru değil dediği zaman siz bu insanlara kızma hakkımız yok ki. Kızamıyoruz. Niye? Çünkü bizim içimizde insanlar var ve bizim içimizdeki insanlar Tanrı'nın kitabını bırakıyorlar. İnternetten kitap bulmaya çalışıyorlar. Tanrı'nın kitabının içindeki ayetleri ya da hatta koca bir kitabı kabul etmiyorlar. Toplamda 66 kitap var içinde.
39 önceki, 27 daha sonraki ve bu insanlar bunların içinden bazılarını çıkartmaya çalışıyorlar. Bunlar Tanrı'ya göre değil, doğru değil diye. Artık siz diğer insanlara ne dersiniz bilmiyorum. O yüzden de İsa'nın sözlerine gerçekten her defasında hayran kalıyorum. Düşman diyor içinizden olacak diyor. Ya olur mu arkadaşlar? Sen iman etmiştin ya, hani ne dedik? Pascal, iman. Önce tövbe sonra iman. Ya iman ettin. Ederken senin önüne İncil kitabını verdiler. İman ederken senin önüne komple 66 kitap olan verdiler. Ve onunla ilgili her şeyi sana okudular. Sen de okudun evinde canın sıkıldığında her dönem. Ama sen 3 gün sonra ya da 3 yıl sonra ya da 30 yıl sonra sen başladın oradan buradan Tanrı aramaya. Olmaz arkadaşım, olmaz. Sen bunu yaptığında kendi kitabını yalanlamış oluyorsun. Kitabın içindeki bazı şeyler yanlış, bazı şeyler doğru dediğinde sen diyorsun ki benim kitabım değişmiş, benim kitabım yanlış kitap diyorsun. Bu doğru değil. Bunları yapmayın. O yüzden de bu Paskal bayramı sizin için mi değil mi kendiniz karar verin. İsa Mesih'in adıyla ben her şeyi Tanrı'ya göre izah etmeye çalışan bir adamım. Kendimle ilgili bir şey konuşmuyorum. Tanrı'nın kitabında ne varsa onu söylüyorum. Diyor ki yine Yuhanna 1. bölüm 12. ayette iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Dikkat edin. Kim verdi bu hakkı? İsa verdi. İman edenlerin hepsine. Eğer ben bugün iman etmişsem ne yapmış olmam gerekiyor? Geçmiş hayatımdaki bildiğim her şeyi vazgeçtim, kapattım. Yani doğru bir şey yoktu. Bitti. Konu kapanmıştır. Efendim o doğruydu, bu doğruydu falan işte hepsini birbirine karıştırayım yok. Falanca kitapta vardı, oradaki yazan da burada da zaten yazıyordu. Öyle bir şey yok. Diyorum ki geçmiş hayatımdaki bildiğim, öğrendiğim her şeyi, ailemle ilgili bana miras kalmış olan bütün bilgileri hepsini ben yok sayıyorum, sana iman ediyorum. Bu dakikadan sonra